Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Logitech K üç yüz seksen Bluetooth klavye ile karşınızdayız. Artık deyim yerindeyse hemen her yanımız teknolojik ürünlerle çevrili, akıllı, mobil bir dünyada yaşıyoruz diyebiliriz. Dolayısıyla mevcut cihazların daha rahat kullanılabilir olması da zaman tarafında bizim için çok önemli. Logitech'in bu ürünü de daha kolay kullanılabilirlik adına bize pek çok avantaj sunuyor. Logitech K üç yüz seksen Bluetooth klavye ister evde olun, ister işte, isterseniz de bir gezide her zaman yanınızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz ve birden fazla cihazınızla tek dokunuşla eşleştirip kullanabileceğiniz bir klavye. Şimdi isterseniz daha fazla detay verelim. Ürünümüz ufak ve ince bir kutuyla geliyor ki bu da ürünün ne kadar ufak ve ince olduğu konusunda bize bir ön izlenim yapma şansı sunuyor. Aynı ifadeleri Logitech'in M üç yüz elli mouse'u için de kullanmıştık. Logitech'in pek çok ürününde tercih ettiği yenilikçi minimalist tasarım detayları pek çok teknoloji severin kalbini çalmayı başarıyor. Klavyemiz içindeki iki pille birlikte toplamda dört yüz yirmi üç gram ağırlıkta. Düşük profilli olarak tasarlandığı için sanki bir dizüstü P C klavyesi kullanıyormuşsunuz hissine kapılabilirsiniz. Uzun süreli kullanımlarda da bileklerimizde ağrı yaşamadık. Ayrıca oval olarak tasarlanan tuşlar oldukça yumuşak basış hissine sahip ve sessiz çalışıyor. Tuşlar arasındaki boşluklar da yeterli düzeyde. Ek olarak bize deneyimleyebilmemiz için gelen klavyenin Türkçe karakterlere sahip olduğunu da söylemeliyiz. Renkler başlığına geldiğimizde Logitech'in yine pek çok rakibine kıyasla pek çok farklı renk sunduğunu görüyoruz. Grafit siyahı, beyaz, gül rengi ve lacivert gibi renk seçeneklerimiz var. Bize deneyimleyebilmemiz için grafit siyahı geldi. Logitech K üç yüz seksen başta da belirttiğimiz gibi bir Bluetooth klavye ve toplamda üç farklı cihaza kadar eşleştirme yapabiliyorsunuz. Sonrasında tek tuş yardımıyla üç cihaz arasında hızlıca geçiş yapıp hemen kullanabiliyorsunuz. Klavyenin sol üst tarafına baktığımızda üç tane sarı tuş göreceğiz ki bunların L E D bildirim ışıkları da bulunuyor. Burada örneğin bir numaralı tuşa bakalım. Bir süre basılı tuttuktan sonra Bluetooth eşleştirme modu açılıyor ve telefon ya da tabletinize buradan hızlıca eşleştirme yapabiliyorsunuz. Ardından iki numaralı tuşa yine biraz basarak örneğin akıllı T V'nizle eşleştirebiliyorsunuz. Sonrasında bire bastığınızda tablet ya da telefonunuz, ikiye bastığınızda da televizyonunuzla saniyeler içerisinde bağlantı kurup kullanmaya başlayabiliyorsunuz.
Ürün Windows, Android ve iOS gibi popüler işletim sistemleri dahil harici klavye desteği sunan pek çok farklı sistemde rahatlıkla çalışabiliyor. Dedik ya, oldukça ince ve hafif bir ürün. Diyelim ki bir iş toplantınız var ve seyahat etmeniz gerekiyor. Yanınızda da bir tablet var. İşte bu ürünü tabletinizin yanında çantanızda rahatlıkla taşıyabiliyor ve gereksinim duyduğunuzda saniyeler içerisinde bağlantı kurarak örneğin e-maillerinizi kontrol edebiliyor, cevaplar yazabiliyor ya da toplantı esnasında önemli notları hemen dijital ortama aktarabiliyorsunuz. Akıllı televizyonlara bakalım. Çoğu kullanıcı artık fiziksel tuşlu kumandalarla pek ilgilenmiyor. Sesli komut üzerine daha rahat yol alabiliyor. Ama öte yandan uygulamalar ki özellikle sosyal medya platformlarını göz önüne aldığımızda televizyonlarda klavye kullanımı önemli. İşte Logitech burada da iyi bir çözüm sunuyor ki aynı zamanda bu klavye yardımıyla akıllı televizyonunuz üzerinde pek çok oyunu da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Zaten on metre mesafeye kadar kablosuz olarak rahatlıkla çalışabilen cihaz deyim yerindeyse yattığınız yerden uzak mesafedeki televizyonunuzla ya da diğer cihazınızla rahatlıkla etkileşim kurmanıza imkan sunuyor. İsterseniz pil performansından da söz edelim. Ürünümüz beraberinde iki pille geliyor ve bu piller sayesinde ürün iki yıla kadar kullanım sunabiliyor. Bu gerçekten iyi bir detay. Tabii ki kullanım alışkanlıklarınız neticesinde bu sürede değişiklikler olacaktır. Ancak yine de iki pille bu kadar uzun süre kullanım sunabiliyor olması gayet başarılı. Toparlamak gerekirse Logitech K üç yüz seksen Bluetooth klavye gerek tasarım hatları, gerek rahat taşınabilirliği, gerekse de birden fazla cihazda kolayca kullanılabilir olması gibi detayları sayesinde beğenimizi topladı. Farklı renk seçenekleri sunuyor olması da tarzınızı yansıtmanız için ayrıca artı bir puan. Yeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.